Ne yapıyorsun? Açın lan kapıyı. Hoş geldiniz Ahmet. Bebeği besleyeceğiz. Abi ben kaçıyorum. Nereye gidiyorsun şerefsiz? Asansör. İyi binelim. Ha ha ha, asansörden kaçtım. Oh pukka. Lan. Şimdi havayı. Abi seni nereye göndereceğim? Git lan. Kaç. Kilitli. Bebe yatağımı götüreceğim. Neredesin oğlum? Nereye gidiyorsun? Şeye gidiyorum. Kapıyı kapa. Televizyon ne? Televizyonda ne var? Bir şey olması gerekiyor oğlum. Bir buralara bakalım ya. Bir şey yok. Tuvalete bak, tuvalete. Bebe yatağı mı götür? Sen... Koltuğu yok. Bir de sen bekle bakayım. He? <laughs> Ha, eskiye geldik. Ben bunu alayım lütfen. Nereye gidiyorsun? Ankara'ya gidiyorum. Buradan açacağız. Allah'a gidiyor. Allah'a giden kapı bu arkadaşlar. Yani bir şey olmaz ya bu saat.
He, Mümimati. Tamam abi, Mümimati yeriz. Almıyorum seni. Aynen. Aynen. Evet evet. Tövbe bismillah. Heh. Ahmet o ne? Lan TV Man'le kaç kaç. Bakmayacağım. Oğlum bu ne? TV Man'ler mi gelecek diğer iki bölümde? Ne oluyor oğlum? Ahmet sana ne oldu oğlum? Git lan. Oğlum bölüm iyice... Hadi görüşürüz. Bu ne oğlum? Neden gidiyoruz lan? Oğlum basım döndü. Lan da ekranı şöyle çevireyim de. Gidemiyor. Niye abi? Oğlum dur, ne yapacağım? Oğlum bu ne? Ananı... Lan!
Quickly towards the exit, the tiny rabbit hopped.
Ne oluyor lan? Bu... Tövbe bismillah. Ne kim oğlum? Kilitli.
His big red eyes, they scared her.
Ne bu gözler, tövbe. Nereden gideceğiz? Tamam, sudan gidelim. Oo, teşekkür ederiz. Evet. Bu Ahmet. Bu da Tavsan. Biziz yani. Biz kaçıyoruz. Sonra böyle.
Inside the palace, in and out of space
Hangi yoldan gideceğim? Ha, teşekkür ederim.
New friends more. Now another. I'll bring you some.
Nereden abi? Heh.
Replied his loving, caring.
Bir şey olacak da altımızda. Oğlum yeter lan. Kapılardan biri mi açılıyor acaba lan? He tamam buldum lan. Herkese selamlar fısı fısı abiler. Fışı fışı. Ahmet. Oğlum ne yapıyorsun? Abi çok güzel. Yuppi. Ahmet oğlum kudurma, ne yapıyorsun? Gel seni yatağa. He ben seni yatağa yatırım, sen beni uçur. Yok abi bu sefer bir şey yok. Yok mu? Tamam o zaman. Ne oluyor lan? Lan Ahmet. <laughs> Ah. Oğlum niye yapıyor? Hani bir şey yoktu. Abi şaka yaptım. Ya bak kızla bunu yatırı. Ben olsam. Siktir et lan. Tavsan. Oha. Oha. Uy kapı. Sen. Oha. Hadi gidelim. Tavsan. Yani. Lan amca. Amcamı gördüm. Amca. Amcam bunu gösterdiğine göre bu değil, su değil bu. Bence bu. Amcam bildiği varsa bir. Amcam. Ne oluyor oğlum? Nereden oğlum? Gelme lan. Gelme. Lan Allah'ın puçu.
Lan yeter. Allah'ın bu taraf. Lan. Kapı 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 tamam. Yuvarlak. Ne? Aklı unuttum. Hangisiydi? Hangisiydi oğlum? Buydu bu. Aynen. İyi geceler. Senin... Lan bu ne? Oğlum bu bölüm çok uzadı ya. Buymuş Allah belanı versin. Tamam oymuş ya. Hangisiydi o? Ben unuttum onu. Bu. Bu. Amına koyacağım senin de. Ay buymuş lan. Git lan. Hangisi? Ben yine unuttum ama. Hangisi? Bu. Allah'ın kapısı doğrudu lan. Hadi gidelim. Oğlum bölüm çok uzadı lan. Bu ne lan? Ahmet! Allah senin cezanı versin. Tavşan yardım et. Peşimde Ahmet var. Abi hadi oyun oynayalım. Hayır. Hayır. Hayır 11 Eylül olmaz. Onu kuleler yıkıldı Allah belanı. Hayvan geliyor hayvan. Kaçın. Hayvanın köpeği. Hadi çıkalım. Oh be. Ahmet'ten kurtulduk bu sefer. Ah. Kos küçük tavşan. Değilsin. Her zaman daha fazlası olacak. No. Yani bu Allah cezanı ver. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.